Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz FPS'ten bahsedeceğiz. FPS demek bir saniye başına düşen kare miktarı, kare sayısı. 30, 60, 90, 144 vesaire. Bunları mutlaka duymuşsunuzdur. FPS'iniz ne kadar yüksekse sizin için o kadar iyidir. FPS'i yüksek olan bilgisayarlarda kasma donma daha az görülür ve oyunlar daha rahat oynanır. Peki FPS'imizi arttırmak için neler yapabiliriz? Bugün biraz bunlardan bahsedeceğiz sizlere. Maalesef ki ben bu videoyu daha önce çekerken hani bilgisayarda biraz temizlik yaptım. O yüzden şu an temizlik yapmak imkanım yok. Ama ben yine de sizlere ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi başlata temp yazalım. Depolama ayarları. Burada geçici dosyalar var. Buna basarak uygulamalardan, programlardan artan şeyleri, indirdiğiniz ve kullanmadığınız şeyleri görebilir ve bunları silebilirsiniz. Ben bunları zaten sildiğim için şimdi tekrar silmeyeceğim. Orada gördüklerinizde benim silinmesini istemediğim şeyler. Sonra çalıştıra da temp yazıyoruz. Burada yine ben temizlediğim için boş, fakat burada bazı programlarınızın artık dosyaları var. Bunları da silmeniz sizin için faydalı olur. Sonra tekrar çalıştıra yüzde temp yüzde yazıyoruz. Burada da bazı programlarınızın evet burada bazı programlarınızın artık dosyaları ve geri dönüşüm kutusuna sildiğiniz halde silinmeyen bazı şeyler var. Bunları hemen silelim. Mesela bunu boş ver. Bu silinmeyenler kalsın. Bunlar çok önemli değil. Ne buraya elim? Neyse şu geri dönüşüm kutusunu boşaltalım şimdi. Sonra tekrar çalıştıra prefetch yazıyoruz. Bu da yine aynı bazı artık dosyalarınız falan var burada. Bunları da silelim. Bilgisayarınıza yer açılması işlemcinizin daha hızlı çalışmasını sağlar. Daha geç ısınmasını sağlar. Böylece de lan bir türlü silemedim şunu. Böylece de hem FPS'iniz artar, bilgisayarınızdaki kasma donma oranı da azalmış olur. Temizlik konusundan göstereceğim şeyler bu kadardı. Şimdi ise görev yöneticisini açalım. Burada Başlangıç var. Buradakiler şu manaya geliyor. Siz bilgisayarınızı açtığınız anda bunlar karşınıza çıkan otomatik olarak açılan şeyler. Ben bunların hepsini devre dışı bıraktım. Çünkü bilgisayarım açıldığında herhangi bir programın başlaması bilgisayarımın kasmasına sebep olabilir. Ben de böyle bir şey olmasın diye bunların hepsini devre dışı bıraktım. Siz de bunları devre dışı bırakabilirsiniz. Tabii ki yine en önemli ayarlardan biri Windows'unuzun güncellenmesi, güncel olması, güncelleştirme ve güvenlikte Windows Update kısmından bilgisayarınıza yeni bir güncelleme gelmiş mi bunları denetleyebilirsiniz. Sizlere tavsiyem ki güncellemelerinizi her geldiğinizde yapmanız. Çünkü güncellemelerdeki amaç bilgisayarınızı hızlandırmak ve bilgisayarınızı iyileştirmektir. Sonra şurada hatta direkt buraya yazalım. Odaklanma yardımı. Evet, kusura bakmayın, bazı sorunlardan ötürü arada bir videoyu duraklatmak zorunda kalıyorum. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Arama çubuğuna odaklanma yardımı ayarları yazıyoruz. Şimdi odaklanma yardımı demek şu manaya geliyor. Hani seni burada seçtiğin ayarlarda ve seçtiğin zamanlarda tabiri caizse rahatsız ediyor. Ki bu da senin işlemcinizin yavaşlamasını sebep oluyor. Yani mesela şu oyunu oynarken ben bunu açtığımda benim yaptığım ayarlarda bana bildirimler geliyor. Fakat bu bildirimler işlemcinin sürekli çalışmasını sağlıyor ve ekran kartının sürekli yeni veriler üretmesini sağlıyor. Bu yüzden de bilgisayardaki FPS'imizin düşmesini sağlıyor. Benim size tavsiyem bunu direkt kapatmanız. Bu zaten pek de ihtiyacınız olan bir şey değil. Hani olmasa da olur aslında. Az önce size Windows'unuzu güncelleyin demiştim ya. Ve Windows 10'a şöyle bir özellik geldi. Oyun modu. Oyun modunu açtığınızda siz oyun oynadığınızda arkadaki bildirimleri engeller ve işlemcinizin bir tık daha rahatlamasını sağlar. Zaten burada yazmış, oyun modu açık olduğunda Windows bilgisayarınızı oynamak için en iyi duruma getirir. Sonra da geldik oyun çubuğuna. Oyun çubuğu da şu oluyor. Bu Windows 10'da direkt kendi ekran kartı ve ekran fotoğrafı alma özelliği var. Bu açık olduğunda ekran videosu ve ekran fotoğrafı alma imkanınız olur. F- f- e, tabii ki eğer bilgisayarınız biraz kötüyse bunu lütfen açmayın. Çünkü bu bilgisayarınızı açtığınız anda açılır ve arka planda güç harcamaya başlar. Ben bunu test etmek için açmıştım. Şimdi ben de kapattım. Gereksiz yere FPS'imi düşürmesine gerek yok. Ben de zaten ekran kaydı için farklı bir program indirdim ve bunu kullanmıyorum. Sonra Xbox ayarlarımız var. Xbox Live ayarları açalım. Şimdi buradan görev yöneticisine bir girelim hemen. Bakın işte bu Game Bar, yani oyun çubuğu bu Game Bar. Game Bar'da Xbox'ın bir uygulaması. Tabii bunu ben şimdi kapattım mı, bu daha da açılmaz. Çünkü ben buradan da kapattım. Bunu da size göstermek istedim. Evet. Yapacağımız ayarlar bu kadar değil tabii ki. Az da olsa ve az fark etse de şöyle bir iki ayarımız daha var. Masa üstündeyken sağ tıklayıp kişiselleştir dedik. Yanlış şeye bastım. Burada masa üstünüzün arka planını ayarlarsınız. Benim ise tavsiyem bunu şurada düz renk seçip buradan siyah seçmeniz. Ve siyah hiçbir rengin olmayışıdır ve bu yüzden de arka planda çalışan kod sayısını azaltmış olursunuz. Bu da FPS'inizin artmasına sebep olur. Son ayarımız da yine masaüstü ile ilgili. Bakın benim burada gördüğünüz gibi masaüstü isimli bir klasörüm var. Burada çeşitli kısa yollarım var. Tüm geri dönüşüm kutusu ve bu bilgisayar hariç tüm kısa yollarımı buraya koydum. Peki neden koydum? Ee, bunlar masa üstünde olunca işlemcinizi ısındırırlar. Fakat siz bunların hepsini bir klasöre hapsettiğinizde bunlar elbette ki işlemcinizi ısındırmazlar veyahut daha az ısındırırlar. Böyle bu üç tanesi bence gayet yeterli. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Size şunu da söylemek istiyorum ki benim kekeme rahatsızlığım var. Biraz kötü konuştuğumun farkındayım fakat amacım sizlere yardımcı olmak. Abone olup like atarsanız sevinirim.